Merhaba arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır oynanan bir oyun. Bunda beraber bir seri yapacağız. İnşallah. Şimdi buradan hemen bir şeyleri değiştirelim. Şöyle ufak tefek hemen yarışa başlayalım. Şuradan bir tane sticker alabiliyoruz mu? Yok, şu an paramız olmadığı için alamıyoruz. Oyna diyelim. Evet, şimdi burada bizim hep oynadığımız çok para getiren neydi? Zamana karşı yarış olan. Şimdi hızlanmak için bunu, yavaşlamak için bunu. Ve biz kontrolle böyle elle sağlıyoruz. Şimdi başladık bakalım. Birkaç bölüm geçelim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız. Çünkü siz de gelişmeleri görün diye. Evet, 100 kilometre geçerseniz böyle diyor arkadaşlar. Gördüğünüz bakın, ilk sizle o beraber oynuyoruz şimdi. Allah, çarptık. Bayağı sağlam geçirdik. 546 skor oldu. Bunda daha çok para toplayabiliyorsunuz. Traffic Racers oyunun ismi bu arkadaşlar. Çocuklar. Çocuklar özel video yapıyoruz çünkü. Allah Allah. Oy, oy, oy. Oy, Allah, toplayamadık. Oy, oy, oy. Evet, buradan geçtik. Şu Allah, değdiğiniz zaman yavaşlatıyor. Bu önemli. Onu değmeyeceksiniz. Böyle hafif hafif. Şöyle şöyle hop. Kırmızı araba gider. Hepsini aldım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Bir de uzun süre eğer almazsanız ne yapıyor? Uzun süre almazsanız kazandığınız parayı Allah yok ediyor. Allah, bak mesela düştü. Az önce 540 540 alıyordu. Allah. Evet, şimdi tamam. Şuradan hop hoppa. Allah Allah. Oy, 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 oy. Bayağı bakın, bayağıdır yüzde gidiyoruz. 17.000 yüksek skor aldık. 1100 dolar. Video izleyince şey yapıyorum. Biz çekim yaptığımız için bunu izlemeyeceğiz. Şimdi tekrar diyoruz. Biraz daha para kazanalım diye. Evet oğlum.
Açılmadığı nedeni
Epic Games açılmıyor.
hayır, Roblox'un açılmadığı nedeni birileri bunu silmiş.
GTA mı açılmıyor? Roblox açılmıyor. Olabilir oğlum. O zaman temizleyeceğiz onu. Evet. Şimdi bir yandan ben arkadaşlara şey veriyorum.
Daha temizlemek yok çünkü.
Evet. Gel bak, SK Games oynuyor. Allah. Şimdi arkadaşlar biraz para kazanacağız. Yeni arabayı aldıktan sonra sonlandırırım.
Ben de Minecraft oynayacağım.
Minecraft. Allah. Ben burada SK Games oynuyorum. Oğlan da Muharrem'de Minecraft oynayacak. İnşallah ileride kamera mamera da bakalım alırsak.
GoPro.
Evet, GoPro. Onlarla çekim yaparız. Hop. Evet, iki tane topladım, gördünüz mü? İki tane. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoları izliyorsunuz. Görüyoruz onları. Allah. Beğen butonuna bol bol basarsanız sizin gibi diğer çocuklar da böyle güzel videoları bizlerle beraber izleyebilir. Çocuklar özel olduğu için yorumları açamıyoruz. Size güzel efektler de eklemeyi isteriz tabii. Ama şu anlık yapamıyoruz. O yüzden Allah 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 ay ay çarptım onu. Oh, tüh. Şimdi uzun süre gittiğimiz zaman da şimdi tak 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 tak. Uzun süre gittiğimiz zaman da daha fazla şey veriyor. Para kazandırıyor. Yani hız burada her şey ama gerçi.
Arkadaşlar bu oyunu ben bebekken oynadım.
Evet, bebekken oynuyordum abi.
Ve geçemediğim bölümleri hep babama veriyorum.
Bana veriyordu. Beni zorla oynattırıyordu bu oyunu.
Hayır hayır.
Allah. Ne olur Allah. Ay. Ulan bak evet, bu skoru iyileştirdik. Ay bunu geçin arkadaşlar.
Benim bir tanem çok üşüyormuş.
Ay.
Ben olmayınca öyle.
Star marka star marka. Hadi ya hadi. Çık şuradan. Şimdi tekrar diyelim. Evet, şimdi tahminim bu oyundan sonra artık yeni şeyi alacağız. Yeni arabamızı alacağız. Aslında internet kesik niye şey yaptı oğlum bu? Niye çıktı reklam? Ama sen benden daha iyi biliyorsun. Allah çarptım.
Teknolojiden yani.
Sen teknolojidensin. Biz teknolojiyi seviyoruz.
Ama ben bilebilirim sanki. Abi tamam bilebilirim de bir profesörler görmem lazım.
Hı? Hı? Ne reklam? Hakimet yok. Allah! Koca otobüsü geçtim. Kütahya'nın yolları buralar. Kütahya'nın yolları mı? Bursa'nın yolları mı? Şimdi Kütahya'nın yolları. Sonra Bursa'nın yolları. Allah! Allah! Uy! Allah Allah Allah! Allah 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 Allah! Burası Colorado. Colorado. Uy. Hop bakın arkadaşlar. Hop hem ondan aldım hem ondan aldım. Hop. Hem bundan aldım. Hem şundan aldım. Hem bundan aldım. Hem bundan aldım. Şimdi arkadaşlar bakın her yüksek geçişte Allah. Ay bu sefer çarptım. Dur. İyi yavaşladım ama zaman da gitti. Tamam. Bazen böyle sıkıştırıyorlar işte. Bazen böyle sıkıştırıyorlar. Bunları da geçmek lazım. Siz arkadaşlar hangi arabayı seviyorsunuz? Bakalım böyle ilerledikçe yazarsınız.
Ben Tofaş'ı seviyorum.
Beğen butonuna, evet. Tofaş'ı sevenler beğen butonuna bassınlar.
Çünkü Tofaş daha çok yarışıyor. Bizim okulunda takılmış.
Evet. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmadıysanız
Abi Tofaş bırakıyor.
Evet, burada Tofaş da alacağız arkadaşlar.
Ben.
Tofaş da alacağız ama arabaların hızları arabaları yenildikçe değişiyor. Bakın bu sefer düşük kaldım. Evet, şimdi garaja gidelim. Yeni arabamızı alalım bakalım. Bu bedava diyor. 2000. Bizim 3000'imiz var. 3250. Bunu alabiliyoruz. Satın al. Evet, satın almak istiyorum. Lada Niva. Lada Niva'yı aldık. Evet arkadaşlar. Lada Niva. Şimdi şöyle birazcık açalım. Ekranın karanlığını bir açalım. Evet. Şimdi şu bakın zamana karşı olan bu hızlı
Arkadaşlar ben şu an Minecraft'ta
hayat modunda real time. Şimdi buradan biraz daha hızlı gidiyor. Şöyle. Bakalım bu kaça kadar alacak. Evet, şu an yüksek hıza çıktık bile. 1 2 2'yi geçemedik. Bakın şimdi yine birden başlayacak. Hop. Artı 100. Hop. 300. Ha, 100'den başlayınca uzun süre götürebiliyor. 500 600 680. Burada bakın en yüksek 680. Şimdi ben çarpmadan eğer böyle devam edebilirsem hep 680 680 benim şeyimi çoğaltacak bu rakamımı, puanımı, skorumu biraz daha çoğaltacak. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Şöyle. Hop. Bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle. Oy, oy, oy. Evet, bayağı güzel gittik. Allah. Allah. Hiç kaza yapmadık ama yapacak gibiyiz. Evet, geçtik arkadaşlar. Bak 40.986.570 kazanıyor. Normal videoyu izleyince şey yapıyordu. Burada izlemek istemiyorum. Evet, bu bölümde şimdi buna kadar geldik. Tabi burada çok böyle şeyler var. Bakın gördüğünüz gibi şeyler de artıyor. Şuralar gördüğünüz gibi artıyor. Tır bile var. Vay, Şahin neredeymiş? Şahin'e de bir bakalım. Şahin kaç para? En azından parasını görelim. Evet, Şahin de şurada. 7000 yok. 5000, 4500. 4500'de bakın onun gücü biraz daha yüksek. Buralara bakacağız artık, tamam mı? Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Oğlum çok seviniyor bir abone geldiği zaman.
Arkadaşlar yakında Minecraft videoları da gelecek.
İnşallah. Şimdi ben yine bir tane Şahin çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.